Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ ve kurrati a'yuninâ Muhammed. Sallu alâ şefî'inâ, şefî'i zunûbinâ Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Sallallahu aleyhi ve sellem. Mevla Teala hakkıyla dinleyip hakkıyla tesirlenmek cümlemize nasip etsin.
Amin.
Hoşlandığı, razı olduğu tüm güzellikleri bize ikram eylesin.
Amin.
Hoşlanmadığı, razı olmadığı hallerden, yerlerden cümlemizi muhafaza eylesin.
Amin.
Sevdiklerinden dünyada ahirette bizi ayırmasın.
Amin.
Mevlam hepimize başarılar nasip etsin.
Amin.
Cuma-i Şerifimizi hayırlı mübarek etsin. Mevla hepinizden razı olsun. Şimdi okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Mevla Teala müttaki kullarına cenneti hazırladığını beyan ediyor. Takva sahibi kullarına cenneti hazırladığını beyan ediyor. Allah'ım inşallah cennet ve cemalini kavuşmaya hepimize ikram eylesin.
Amin.
İnşallah. Kimdir onlar ama? Şimdi orası önemli. Asıl mesele zaten bu şimdi. Bu takva sahibi, müttaki denilen, sevilen, cennet kendisine hazırlanan, İnşallah sizlersiniz inşallah.
İnşallah.
İnşallah desene de korkuyorsunuz ya.
İnşallah.
Korkmayın ya. İnşallah bizlerizdir inşallah.
İnşallah.
Kimdir onlar Mevlamız? اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Onlar diyor Mevla Teala genişlik halinde, sıkıntı hallerinde, zor hallerinde de, genişlik hallerinde de onlar Allah yolunda infak ederler, vakitlerini harcarlar, sıhhatlerini harcarlar, evlatlarını harcarlar, kendilerini bu yolda feda ederler.
İnşallah.
Rabbim bu yolda bizlere başarı nasip etsin.
Amin.
Şimdi demezler yani, yok şunda vaktim yok, bunda vaktim yok. Mevla için olan bir şeyde ne yaparlar? Mevla için harcarlar. Sıkıntılı hallerinde de Mevla Teala'ya boyun eğerler, genişlik hallerinde de. Şimdi genellikle insanımızda sıkıntıya düştüğü zaman Mevla'ya müracaat başlar. Hatta, hatta Mevlamız buyuruyor. Ve izâ messel insâne zurru. İnsana bir sıkıntı dokunduğu zaman diyor Mevla Teala. Da'a li cembihi. Rabbehu li cembihi ev kâide ev kâima. Oturduğunda, kalktığında, yattığında devamlı Mevla'ya müracaat eder, dua eder yani.
Ne zaman? Ama sıkıntı kendisi yapıştığı zaman. Bir hastalık geliyor adama mesela. Bir bakıyorsun adamın bütün moral sıfır. Bütün morali sıfır. Yatıyor kalkıyor, o hastalığın kendisinden gitmesi için ne yapıyor? Müracaatta. Veya bugünkü halkımızın tabiriyle yanlış anlaşılmasın, canlısına biraz sıkıntı geliyor. Yani bir tersiye bir bağlıyor. Bir bakıyorsun eyvah yandım. Hocam dua et. Niye dua edeyim diyorsun? Adama, niye dua edeceğim sana? Hocam sen bilirsin. <laughs> Anlaşılıyor hemen. Yani ibadetlerime kuvvet olsun diye dua et diye çok az gördüm, açık söylüyorum. Ondan sonra bunun gibi şey yok. Hep başına bir sıkıntı geldiğinde o sıkıntının kalkması için. Devam. فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا إِلَى ضُرٍّ مَسَّهُ. Ama Mevlamız devamında buyuruyor ki o sıkıntıyı da ondan kaldırdığımda diyor, sanki hiç o sıkıntı gelmemiş gibi aynı şımarıklığa devam. Aynı hataya devam, aynı eksiğe devam, yaramazlığa devam, isyana devam. Siz yapmazsınız elhamdülillah.
İnşallah.
Ama bizden isteyen şu: وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ fitne diyor Hazreti Allah. Yani iyilikte de, iyiliklerde de, sıkıntılarda da, şerde de imtihandasınız diyor Hazreti Allah. O yüzden başınıza bir iyilik geldiği zaman imtihanda olduğunu bileceksin. Şu anda imtihandayım. Sıhhati yerindeyken bileceksin ki imtihandayım. Sıhhati alındığı zaman da bileceksin ki imtihandayım. Eğer bu şekilde bilirsen o zaman Mevla Teala'yı darıltmazsın inşallah. Allah'ın başarmayı nasip etsin.
Amin.
Şimdi bu ayet-i kerimeyi ben şu niyetle okudum. Şimdi okuyacağım yer için okudum. Ama bu başlangıcını, baş ifadesini ne yapamam, ne yapamadım geçemedim. Hemen atlamayayım diye. Yani Mevla Teala'nın cenneti hazırlamış olduğu kullarının ilk özelliği demek ki sıkıntılarında da, genişliklerinde de Allah yolunda bir mücadele, bir infak, bir güzellikle ne yapırlar? Bulunurlar. Ama üçüncü güzelliği onların vel kâzimînel gayz. Rabbim her birimize başarmayı nasip etsin.
Amin.
Onlar diyor öfkelerini yenerler diyor, öfkelerini. Yani birileri kendilerinin bir damarına bastığında, damarına bastığında feryadı figan etmezler. O insanın bir hataya düştüğünü düşünebilirler. Nefsinden kaynaklandığını düşünürler. Belli şeyleri düşünürler. Karşı tarafa mümkün olduğu kadar ne yapmaya çalışmazlar? Öfkelenmemeye çalışırlar. Rabbim hepimize başarmayı nasip etsin.
Amin.
Amin desenize korkuyorsunuz ya siz.
Amin.
İstemiyor musunuz? Öfkenizi yeneceksiniz inşallah.
İnşallah hocam, inşallah.
Ama her yerde.
Bu da çok önemli bir ifade. Şimdi adam diyor ki hocam diyor çok sinirlendim diyor. E ne yaptı? Ya bana şöyle yaptı, ondan ağzıma gelir saydım. E mübarek zaten sinirlendiğin zaman saymayacaksın. Durup dururken sayıyorsun zaten sen <laughs> değişik bir adamsın. Zaten öfkelendiğin, seni darılttığı zaman, incitini gerçekten incittiği zaman saymazsan sen zaten kaliteli bir adamsın. Sen özel bir adamsın. Ne zaman? Gerçekten karşındaki insan ne yapıyor seni? Darıltıyor, incitiyor, damarına basıyor. Rahatsız olacağın işi yapıyor. Sen diyorsun ki olsun diyorsun ya. Olur. Olur diyorsun insan. İnsansa olur. Hanımın da olsa böyle olacaksın ama. Çocuğun da olsa böyle olacaksın. Sanki sizi tarif ettim maşallah. Allah'a başarmayı nasip etsin. Sahabeden biri gelmiş, ya Resulallah. Bana bir nasihat eder misin buyurmuş. Sahabeden biri. Efendimiz buyuruyor ki o da La tagdab. Şimdi bir daha diyor efendim, ya Resulallah biraz daha söyler misin? Bir şeyler daha söyler misin bana? Efendim buyuruyor ki La tagdab. Ya Resulallah biraz daha bir şeyler söyler misin? Yine la tagdab. Bak üç defa nasihat istiyor. Üçünde de aynı şeyi buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani öfkelenme, kızma, darılma, başkalarını incitme. Demek ki onda bu hastalık var. Nasılmış? Biraz zirveymiş ki Efendimiz hep aynı ifadeyi yapmış onda. Çünkü öfke anında insanın kalbindeki duygular bir an cuş eder. Ağzına ne geldiğinin farkında olmaz. Ne'ûzübillah, dinden çıkacak ifadeler kullanmaya kalkar. Ondan sonra da bakalım. Rabbim başarmayı nasip etsin. Başaracağız inşallah. Öfkenizi yeneceksiniz diyor. Bununla alakalı Efendimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem. İnna Allah rafikun yuhibbur rifka. Allah yumuşaktır ve yumuşaklığı sever. Rabbim bu konuda da bizlere başarı nasip etsin. Bak Mevla Teala, ya rica ediyorum, şöyle, şöyle ufacık bir tefekkür edelim ya. Mevla Teala bize bir takım emirleri buyurmuş, bir takım yasakları buyurmuş. Emirlerini yerine getiremediğimiz halde çoğunlukla, yasaklarından kaçamadığımız halde, boyun büktüğümüzde, özür dileriz ya Rabbi dediğimiz halde, Rabbimiz bizi bağışlayacağına söz veriyor Mevlamız ya. Bağışlarım sizi diyor ya. Yeter ki siz özür dilemesini bilin. Yeter ki vakit geçmeden, fırsat elinizdeyken, yani ölüm size yakalamadan ne yapın? Özür dilemeyi bilin ya.
Özür dilediğin anda Hazreti Allah diyor, hatta vahitte bir ayet-i kerime okuyayım size. İllâ men tâbe ve âmene ve amile sâlihan fe ulâike yubeddilullahu seyyiâtihim. Tövbe edip de eğer güzel amellere devam ederseniz geçmiş günahlarınızı diyor Hazreti Allah iyiliğe çeviririm diyor ya. Günahını bile iyiliğe çevirecek Hazreti Allah. Sen şimdi o bana ne yaptı biliyor musun? Ne yaptı? Ters baktı. Onu sildim ben. Niye sildin? Ters baktı bana. Ya bazen adamın morali yerinde olmaz. Selam verdim diyor, selamımı almadı. Ya kafası yerinde değildir diyorum ya. O anda başka şey düşünüyordur. Başka şeye kilitlenmiştir. Selamı duymamıştır. Kulağında bir arıza vardır. Yok diyor, yok olmaz. Sildim. Ya silmek bu kadar kolay olur mu ya? Mevla hepimizi muhafaza etsin. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا ayeti kerimesinde Mevla buyuruyor ki, eğer sizin yapmış olduklarınızdan dolayı, yapmış olduğunuz hatalardan dolayı Allah, Allah cezasını size hemen vermiş olsaydı, yeryüzünde bir tane canlı kalmaz diyor Allah. Ne yaptık? Bir hata yaptık, tak! Ceza gelecek. Gitti gün, herkes gitti gün. O yüzden Rabbim bizlere inşallah bu yolda başarılar nasip etsin. Yumuşaklık anlayışımızı inşallah çoğalsın. Yoksa ailede, bu konuda ailede sıkıntı oluyor. Çocuklarda sıkıntı oluyor. Eğer çocuk, yani evladın senden sevgiyi bulmazsa, senden sevgiyi görmezse başka yerde sevgi arıyor. Güzel insanlar, kıymetli insanlar. Senden tatlı ifadeler duymazsa tatlı ifadelere kanıyor. Sen eğer bir baba olarak, bir abi olarak, bir büyük olarak sen kardeşine, evladına tatlı ifadeler kullanmadığın takdirde başka yerde duymuş olduğu tatlı ifade, diyor bak burası da tatlı ifade ya. Ama daha sonrası acı çıkacak belki ama o onu düşünemiyor. Tatlı ifade yakalayınca ama senden tatlı ifade duyunca, senden tatlı ifade görünce bu sefer başkasına yapmak meyletmez. Bugün gençlerimizi elimizden kaçırdığımız tek konu burası. Kimse kendini kandırmasın. Sen fark etmez oynadın, vaktim yok dedin. Daldın işe, daldın işe ve en netice çocuk da babadan bir şefkat, bir merhamet, bir yumuşaklık. Etrafta bunu göremeyince bir baktı ki olmayacak yerlerde. Rabbim her birimize bu işi uyanmayı nasip etsin. Biraz kuvvetli amin deyin de başaralım bu işi inşallah.
Bununla alakalı Mevla Teala diğer bir ifadeyle vel afîne anin nas diyor Mevla Teala, insanları affederler. Yani öfkelerini yenerler ve dördüncü özellik olarak da Hazreti Allah insanları affederler. Yani bu konuda Mevla Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki velev künte fazlan, kime buyuruyor Mevla Teala? Peygamberimize buyuruyor, aslında bize duyuruyor. Velev künte fazlan galîzal kalbi lenfazzu min havlik. Eğer etrafındakilere karşı işçilerin olabilir, ailen olabilir, dostların olabilir, ahbapların olabilir, herkes olabilir. Onlara karşı eğer sert davranırsan, ters davranırsan, hoş davranmazsan, onları itersen etrafında bir kişi bulamazsın diyor Mevla Teala. E ne yapacağım ya Rab? Fa'fu anhum. Onlar hata yapacak, sen onları affedeceksin. Vesta hata yeterli yok, affetmen yeterli değil. Vestağfir lehum. Bir de onlar adına Allah'tan özür dileyeceksin. Allah'ımız Efendimiz'e buyuruyor ya. Yani senin ama evladında ama ailende kim olursa olsun veya komşularında sana ters yapacak. Tersliğini bir defa görmeyeceksin, örteceksin. İki, affedeceksin. Üç, onun adına bir de Allah'tan özür dileyeceksin. Ya Rabbi diyeceksin. Yanlış yapıyor, hata yapıyor, eksik yapıyor. Ne olur bunu affet diyeceksin ya. Sanki sizi tarif ediyorum. İnşallah öyleyizdir.
İnşallah hocam.
Mevlam başarmayı nasip etsin.
Amin.
Ama bu konuda sıkıntımız var mı? İncele göreceksin var. Yani umulmadık yerde neye kızdığın belli değil, neye darıldığın belli değil. Patron sen öyle, ay, babaysan öyle, eş sen, ha, be, hanımın beyi sen yani öyle. Bir bakıyorsun, neye kızdığın belli değil, esiyorsun. Ya moralim çok bozuktu esim. Ya ne alakası var, nereden çıkartıyorsun bu işi ya? Ya nereden çıkartıyorsun bu işi ya? Herkese esilir mi ya? <laughs> Konuşana Allah'ım evvela bu işi başarmayı nasip etsin. Ve lâfîne anin-nâs diyor Mevlâ Teala. İnsanları ne yapacaksın? Affetme özelliği taşıyacaksın. Mevlam hepimize ikram etsin. Olur. Hakkında da konuşurlar, ters de yaparlar, olmayacak şeyler de yapabilirler, hepsi olabilir. Ama bize yakışan inşallah Mevlam başarmayı nasip etsin. Affetme kabiliyetimizi çoğaltmak. Çünkü biz affolunmayı seviyoruz. Var mı affolunmayı sevmeyen? Allah beni affetmesin diye düşünen var mı? Bak gördün mü, biz affolunmayı seviyoruz. O zaman affetmeyi de seveceğiz inşallah.
İnşallah.
Ve şâvirhum fil emr. Yeterli değil diyor Mevla Teala. Onlarla bir de istişare yapacaksın. Meşvere yapacaksın. Yani onları adam yerine koymamazlık yapmayacaksın.
Ben biliyorum mantığıyla yürümeyeceksin. Bir de meşverede şu var. Bak çok önemli bu. İstişarede şu var. Allah'ım istişare kabiliyetimizi artırsın. İstişare bak Mevla Efendimiz emrediyor. Bize de sünnet. Bize de sünnet ama çok kuvvetli bir sünnet. Çünkü istişarede etrafındakilere o işin bir de eğitimini vermek var. Dikkat et ifademe. Bir konu hakkında çalışanımla beraber ben patronum kimsenin işi yapma deme. Ben şöyleyim yapmam deme. Onlarla istişare yaptığında onlar da o olaydan bilgi sahibi oluyorlar. Bakıyorlar ha bu olayın bak arkası böyle, önü böyle, olay böyle. Yoksa bilgi vermediği takdirde olayı gerçekleştirdiğinde hemen tak tepkiyle karşılaşıyorsun. Ya bunlar da hiçbir şeyden anlamıyor, başlıyorsun konuşmaya. E, mübarek adam, baştan topla etrafını, onlarla bir istişare yap. Ne yaptığını bilirsin. Çocuğun da olur. Ama nerede? Kızın da olur. Ama nerede? Ailen de olur. Ama nerede? Öyle, öyle. Hocam var mı örneği var? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye Antlaşması yapılıyor. Uzun bir konu kısasından söylüyorum. Müşriklerle anlaşma yapılıyor. Sonra ümre yapmadan dönmek durumunda kalıyorlar. Efendimiz buyuruyor ki sahabeye, kurban kesin diyor, kurbanlarınızı kesin diyor. Bir dahaki sene yapacağız. Sahabe kesmiyor kurbanlarını. Niye? Belki bir ayet gelir de yine acaba, yani peygamberimizi kırmak için değil. Peygamberimizi kırmak için değil. Ama belki bir ayet gelir de bizim haklılığımız ortaya çıkar da yani belki tekrar ümre yapma durumumuz olur diye bekliyorlar. Çadırına giriyor Efendimiz. Ümmü Seleme radıyallahu anh annemiz, annemiz buyuruyor ki ona. Annemize çok üzülüyor, diyor ki dedim ki kurbanlarınızı kesin, tıraşınız olun. Kesmediler, tıraşlı olmadılar. Efendimiz üzülüyor yani. Ya Resulallah üzülme diyor. Sen çık yap, onlar yaparlar diyor. Efendimiz bir, bir çıkıyor Efendimiz. Tak kurbanı kesiyor, tıraşını oluyor. He, sahabe anlıyor ki bu işin neyi yok? Geri dönüşü yok. Hemen hepsi çıkışlar. Onlar da koşuşturuyorlar. Bak gördün mü sen dersin ya karı lafı dinlenir mi? Ha dinlenir mi? Allah'ım hakkıyla anlamayı bize nasip etsin. Eksik kalmaktan bize muhafaza etsin. Beğendiği, hoşlandığı güzel ahlakın tamamını cümlemize ikram etsin. O cenneti hazırlamış olduğu kaliteli kullar var ya işte Mevla sayıyor ya, onlardan olmayı hepimize ikram etsin. Mevla hepinizden razı olsun. El Fatiha.
F M haber nokta com.